Merhaba arkadaşlar. Bu videoda trigonometride toplam fark formüllerinden bahsedeceğiz. E, toplam fark formüllerini e, başlarken önce sinüsle başlayalım. Yani sinüsün e, toplam fark formülüne bir bakalım. Şimdi sinüs e, nedir? A artı B. Sinüsün, bakın bu şekildeki ifadeye e, ne diyoruz? Sinüsün toplam formülü olarak söyleyeceğiz. Sinüsün toplam formülünü arkadaşlar yazarken birinci açım A, ikinci açım B. Dikkat edin burada. Buradaki A ile B bunlar açılar. Sinüs A artı B'nin açılımından bahsediyoruz. Bir kere bir anlaşalım arkadaşlar. Sinüs A artı B eşit değildir. Kime eşit değildir? Sinüs A artı sinüs B'ye. Böyle bir eşitlik yok. Aman dikkat. E, bu şekilde yazmıyoruz. Sakın ola ki. Şimdi e, söyleyeceğim şekilde bir bakalım. Orayı silelim. E, görüntümüz güzel olsun. Burası bu şekilde değil. Aman dikkat diyoruz. Şimdi sinüs A artı B eşittir dedik. E, sinüs A artı B sinüs A çarpı e, kosinüs kosinüs B diyorum. Bakın ne yaptım? Şimdi sinüs A ile B'yi birinciyi sin, ikinciyi kosla çarptım. Artı diyorum. Artıysa burası artıysa yine artı dedim. Bu sefer e, A ile B duracak. Sin ile kosu yer değiştireceğim. Yani sin B çarpı sin B çarpı kosinüs A olmuş olacak. Yani sinüs için şunu söylüyoruz arkadaşlar genelde sin kos, sin kos şeklinde. E, birinci de A ile B açısı, ikinci de B ile A açısı, açıları yer değiştirerek yazıyorum. Sinüsün toplam formülü bu şekilde. E, sinüsün fark formülü dersek nasıl yazacağız? Bir de ona bakalım. E, o zaman sinüs A eksi B dedik. Bunu da ne yapıyorum? Yine aynı şeyler, e, sadece araya eksi koymuş olacağım. E, sinüs A çarpı kosinüs B eksi, eksi olduğu için eksi koydum. E, ne diyeceğim buraya da? İşte sinüs e, B çarpı kosinüs A şeklinde sinüsün e, nesini yazdık? E, fark formülünü yazmış olduk. Sinüsün toplam ve fark formülleri bu şekilde arkadaşlar. Açılımları böyle. E, şimdi kime bakalım? Kosinüse bakalım. Kosinüsün e, toplam fark formülünü yazalım arkadaşlar. Neydi kosinüste de? E, kosinüs A artı B eşittir diyoruz. Kosinüs biraz daha e, aksi duruyor. Yani sinüse göre sinüs çok uyumluydu değil mi? Kosinüs de paylaştı. Sin kos, sin kos şeklinde. Aradaki işaret artıysa artı şeklinde. Ama kosinüs bakın ne yapacak şimdi? Kosinüs diyor ki olmaz arkadaş. Kos A çarpı kos B'dir diyor. Kos A çarpı kos B. Aradaki işaret bakın sinüs artıyken artı almıştı. Kosinüs artıyken eksi alacak. Eksi sinüs A çarpı sinüs B'dir şeklinde e, diyor. Kosinüs de ne yaptı? Böyle kendi başına bir ayrı bir formül. Kos kos eksi sin sin şeklinde. Peki kosinüsün fark formülünü yazalım bu sefer de. Kosinüs A eksi B'yi yazarken ne diyeceğim? İşte yine kos A çarpı kos B artı, eksi olduğu için artı dedim. Sin A çarpı sin B şeklinde de kosinüsün toplam fark formüllerini arkadaşlar ne yaptık? Bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi dikkat, e, sinüs, tekrar edelim. Burayı oturtmak için böyle ilk etapta ezbere, ezberlememiz zor oluyor çünkü. Sinüsün toplam fark formülünde sin kos sin kos. Kosinüsün toplam fark formülü kos kos e, işaret tersi sin sin şeklinde aklımızda tutmaya çalışalım. Dedikten sonra e, kime bakalım? Tanjantın toplam formülüne bakalım arkadaşlar. Şimdi tanjant A artı B'nin toplam formülü şöyle. E, önce tan A'yı yazıyorum. Tan A artı tan B diyorum. Bölü, bölü e, bir eksi tan A çarpı tan B şeklinde toplam formülünü bu şekilde yazıyorum tanjantın. E, fark formülü de sadece ne olacak? Şuradaki işaretler değişecek. E, tanjant A eksi B eşittir diyeceğiz. Nedir? İşte tanjant A e, eksi tanjant B bölü bölü bir artı tanjant A çarpı tanjant B şeklinde de e, tanjantın toplam fark formülünü ne yaptık? Yazabildik. Peki kim vardı? Bir de bir kotanjantımız vardı bizim. Biz kotanjantın toplam fark formülünü yazmıyoruz arkadaşlar. Eğer bize lazım olursa e, ne yapıyoruz? E, kotanjant için mesela kotanjant diyelim ki A artı B lazım. Onun yerine bir bölü neyi buluyoruz? Tanjant A artı B'yi buluyoruz. İşte e, kotanjant A eksi B lazım oldu diyelim ki. Bunun yerine ne yapıyoruz? bir bölü işte tanjant A eksi B'yi bularak e, nedir? Sonuca ulaşabiliyoruz. Bu da bizim notumuz olmuş olsun. Kotanjant için toplam fark formülü yazmaya gerek yok. Var aslında ama yazmaya gerek yok diyoruz. Peki e, toplam fark formülleri, bilmem gereken toplam fark formülleri bunlar arkadaşlar. Şimdi e, bunlarla ilgili e, birkaç tane örnek bakalım. Basit örnekler, uygulama amaçlı basit örneklerimiz olsun. Mesela e, diyelim ki biz e, normalde işte otuz, kırk beş, e, altmış, e, ondan sonra ne bileyim doksan, bunların e, sinüs, kosinüs, tanjant değerlerini biliyoruz. Trigonometrik değerlerini biliyoruz ama mesela diyelim ki biz sinüs, sinüsün e, yetmiş beşteki değerini arıyoruz. Sin yetmiş beşin e, değerini arayacağız. Bunu e, ne yapabilirim? İşte bu e, toplam formülüyle e, yardımıyla ne yapabilirim? Sonucuna ulaşabilirim sin yetmiş beşe. Bakın nasıl yazayım sin yetmiş beşi? Sin yetmiş beşi aradığımız ifade, taktiğimiz hep bu olacak. Aradığımız ifadeyi e, iki açının toplamı ya da iki açının farkı şeklinde yazacağız. Sin yetmiş beşe ben sin kırk beş artı otuz diye yazsam olmaz mı? Değil mi? Aynı şeydir bu. Dolayısıyla artık e, buna ben ne uygulayabilirim? Sinüsün toplam formülünü uygulayabilirim. Sinüs ne diyordu? Sin kos, sin kos diyordu. O zaman hemen yazıyorum. Sin kırk beş çarpı kos otuz Artı ise artıydı. Sin otuz çarpı cos kırk beş şeklinde deyip değerleri yazalım. Sin kırk beşi biliyorum. bir bölü kök iki ya da kök iki bölü iki çarpı cos otuz kök üç bölü iki artı sin otuz bir bölü iki cos altmış bir bölü kök iki. Burayı da düzenlersem arkadaşlar ne gelir? İşte şurası e, kök üç artı bir gelecek değil mi? Kök üç artı bir bölü iki kök iki ortak payda da yazmış olurum. Bu şekilde e, bakın ne yaptık? Sin yetmiş beşin değerini e, bulmuş olabiliriz e, diyelim. Sonra işte mesela e, başka bir örnek daha yapalım. Mesela bunda da ne, neyi aramış olalım? İşte e, tanjant on beşi arayalım. Tanjant on beş derecenin değeri nedir şeklinde sorsun bize. E biz on beşi tanımıyoruz ama biz bu on beşi e, nasıl yazabiliriz? Tanjant, tanjant nasıl yazarız? İşte altmış eksi kırk beş şeklinde yazabilirim. Ya da e, tanjant o e, kırk beş eksi otuz şeklinde de yazsanız olur yani. Bu ikisi de size aynı sonucu verecektir. Hangisini kullanalım? E, şunu kullanalım. Biz şunu açalım. Tanjant kırk beş eksi otuzu düşünüyoruz. Şimdi tanjantın fark formülü arkadaşlar bu. Ne demiştik? E, tan kırk beş eksi tan otuz bölü tan otuz bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan otuz şeklinde yazıp değerlerini yerine yazacağız. Tanjant kırk beşin değeri nedir? birdir değil mi? bir eksi tanjant otuz sin otuz bölü kos otuzdan e, bir bölü e, kök üç mü oluyor? bir bölü kök üç olur. bir bölü kök üç bölü e, bir eksi tanjant kırk beş birdi. Tanjant otuz bir bölü kök üçtü. Şuradan şöyle bakın e, ne oldu bu? Şurası artı olacak. Şurası artı, evet. Şurası artı. E, buradan payda eşitlersem kök üç eksi bir bölü kök üç bölü buradan payda eşitlersem işte kök üç artı bir bölü kök üç kalacak. Kök üçleri gönderirsiniz. Ne kaldı? Kök üç eksi bir bölü kök üç artı bir şeklinde bakın e, ne yapmış olduk? Tanjant on beşin değerine ulaşmış olduk. Şimdi mesela e, karşımıza e, değişik soru tipleri gelecek. Bir onlardan bahsedelim. Şöyle birinci soru tipimiz olsun. Mesela bir dik üçgen verecek arkadaşlar bize. Dik üçgenin içerisinde şöyle bir dik üçgenim olsun. Evet. E, mesela ne diyelim? Buna işte A B C dik üçgen olsun. A B C olsun. Ve şöyle şurada da bir doğru parçası olsun. Bakın şimdi e, biz ne arayacağız? Diyelim ki şuradan şu açıyı alfa diyeyim ben. Şu açı alfa olsun. E, tanjant alfayı arayacağız diyelim ki mesela. Tanjant alfanın değeri nedir diye soracak bana burada. Benim burada yapmam gereken şey şu. E, Bu bir dik üçgen, değil mi? Bu bir dik üçgen. Dolayısıyla şu açının tamamına ben e, ne diyeyim? Y diyeyim. Şu şuradaki açı da, şu aradaki açı da x olursa eğer, bakın alfa açısı, alfa açısı kime eşit oldu? Y eksi x'e eşit olmuş olur, değil mi? Neden böyle bir şey yapıyorum? Ben şu x açısını dik üçgenin içerisine, e, y açısını da büyük dik üçgenin içerisine düşürerek tanjant değerlerini bulabilirim. Dolayısıyla biz burada mesela tanjant alfanın yerine neyi kullanarak ulaşacağız tanjant alfaya? Tanjant y eksi x'i kullanarak e, ulaşacağız, değil mi? E, buna dikkat etmemiz lazım. E, ondan sonra başka ne olacak? Bize işte dikdörtgen ya da kare içerisinde e, böyle karşılaşacağız biz. Şöyle bir dikdörtgenim ya da kare gibi bir şey olsun, fark etmez. E, işte burada bize ne soracak? Şöyle kesenler olsun. Bir tane de şöyle şey yapalım. Köşegen çizelim. Şöyle bir şey. İşte verilenler şöyle olsun arkadaşlar. İşte şurası mesela x, şurası, daha doğrusu bu iki kesen arasındaki e, şu şu açının işte alfa diyelim. E, bizden ne isteyecek? Sinüs alfa isteyecek. Sinüs alfa diyecek. E, dolayısıyla biz bu alfanın yerine bakın e, şunları renkliyle göstererek yazalım. Şu açıya ben x dersem, şu açıya da y dersem ne yaptım bakın e, bu x ile y, x ile y e, aynı zamanda şurası x ise şurası da iç ters açılardan x'tir, değil mi? Yani şu e, şuradaki z'yi göstermek istiyorum. Şuradaki z'yi gösterdik. E, dolayısıyla bakın üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı değil mi? Yani biz alfanın yerine x artı y yazıp sin alfayı sin alfanın yerine sinüs x artı y'den ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunlar önemli. Yani genelde böyle iki doğru arasındaki e, kalan açıyla alakalı e, bize toplam yani açıyla alakalı bir trigonometrik oran soruyorsa ben ne yapıyorum? E, etraftaki etrafındaki açıların toplamı ya da farkı şeklinde yazarak e, bu orana ulaşmaya çalışıyorum. E, diyelim ve e, toplam fark formülleriyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar olsun. E, bir sonraki video yarım açı formülleri olacak arkadaşlar. E, yine toplam fark formüllerinden elde ettiğimiz bir e, formüller e, ya da iki kat formülleri de diyeceğiz bunlara. E, daha sonra görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.